Türkiye'de dil kursuyla ikamet nasıl alınır, nasıl bir yol haritası olması lazım? Şimdi size onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Türkiye'deki 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun 31. maddesinin H yani H bendinde Türkçe öğrenim kursuna katılacaklar diye bir ikamet türü var. Şimdi bunun nasıl olması lazım? Kendi ülkenizdeki Türk konsolosluğuna başvuracaksınız. Tabii ki Türkiye'deki bir dil kursundan size davet gelmesi lazım. Bu davet gönderecek olanlar üniversitelerin dil kursları vardır. Bütün üniversitelerin kendi içerisinde, devlet üniversiteleri de dahil olmak üzere özel üniversiteler, vakıf üniversitelerinin kendi içinde dil merkezleri vardır. Herhangi bir üniversiteden kendinize dil kursu daveti çıkartabilirsiniz. Nasıl yaparak? Üniversiteyle görüşürsünüz. Üniversiteye bir ödeme yaparsınız. Onlar da davet belgenizi gönderirler. Tabii ki bu konularla ilgili yardıma ihtiyacınız varsa biz sizin yanınızdayız. İstanbul'dan ya da farklı bir ilden ben Türkiye'ye gelip de dil kursu, Türkçe eğitim almak istiyorum diyorsanız bizimle aşağıdaki numaralardan iletişime geçerseniz biz ne yapacağız? Üniversitelerle aranızdaki bağlantıyı kurup size dil kursu daveti gönderebiliriz. Bu birincisi. İkincisi, Milli Eğitim'den onaylı deriz biz. Mesela dil kursu vardır, Milli Eğitim onaylı. Üniversiteye bağlı değildir ama orada Türkçe eğitimi verirler. Bunlardan bir tanesinden de size davet gelirse Türkçe eğitim alacak diye ülkenizdeki Türk konsolosluğuna giderek gelen daveti, işte sponsorluk yazısı, diğer belgelerle birlikte ne yapabilirsiniz? Vizeye başvuru yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ama benim ülkem vizeye tabi değil. Örnek veriyorum Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, ben vizeye tabi değilim ki niye vizeye başvurayım diyorsunuz. Türkiye'de 3 aydan fazla kalacaksanız bir ikamete ihtiyacınız var. Örnek veriyorum. Bir yıl boyunca ikamet lazım ki eğitim alasınız. Şimdi kaçak kalamayacağınıza göre başka tür ikamet de yok. Turistik ikamete de başvuramazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Üniversiteden aldığınız davet mektubuyla Türk konsolosluğuna gideceksiniz ve diyeceksiniz ki ben Türkiye'de bir yıl boyunca dil kursu görmek istiyorum. Ondan dolayı ikamet izni istiyorum. Pardon, vize istiyorum. Araştırma yapılacak. Konsolosluk pasaportunuza dil kursu diye yazacak. Size şeyi verdi, vizeyi verdi. Türkiye'ye geleceksiniz, dil kursunun parasını ödeyeceksiniz, öğrenci belgenizi alacaksınız. Sonra ikamet iznine başvurulacak. İşte bu aşamada da yanınızdayız. Biz size bu konuda yardımcı olabiliriz ikametinizi almanız konusunda. Ne yaptık? Tamam, ikametimizi aldık, dil kursuna gittik, Türkçeyi de iyice öğrendik. Ne yapacağız şimdi? Ülkemize dönmektense Türkiye'de çalışmak istiyorum dediniz. İş bulabilirseniz işte bu H bendinden, yani Türkçe'de öğrenim kursu görenler, öğrenim kursuna katılacaklar ikametinden çalışma iznine ya da farklı bir ikamete geçebilirsiniz. Ama bu turistik olmasın. Çalışma iznine geçebilirsiniz. Mülk alıp mülkten dolayı oradan ikametini alabilirsiniz. Ya da işte evlenebilirsiniz ya da çalışabilirsiniz gibi gibi. Ya da üniversiteye kaydolursunuz. Öğrenciliğiniz devam etmiş olur.
Türkiye'de dil kursu, yani Türkçe eğitim kursuna katılacaklarla ilgili ikametle ilgili genel bilgileri size verdim. Yine de bir bilgiye ihtiyacınız olursa aşağıdaki numaralardan bize ulaşıp sorabilirsiniz. Kanalımızı takip edin. Bütün gelişmelerden sizin de haberiniz olsun.